Arkadaşlar merhaba. Ben İnanç Gün. Bugün yine bir diş çekimde beraberiz sizle beraber. İş nedeniyle Ankara'daydım bu sefer de ve Ankara'ya gelmişken tabii ki Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün anıt mezarı olan Anıtkabir'i ziyaret etmeden olmaz. Şimdi sizinle orayı gezeceğiz. Kısa kısa bilgiler vermeye çalışacağım. Hadi başlayalım. Aslanlı Yol'un girişindeyiz öncelikle. 26 basamak 26 Ağustos'u temsil eden 26 basamaktan çıkıp Aslanlı Yol'a gireceğiz. Burada İstiklal ve Hürriyet Kulelerini görebiliyoruz. İki tane kule. Aslanlı Yol'dayız. Burada 24 tane aslan heykeli var. Bunlar 24 tane Türk boyunu temsil ediyor. Yan yana durmaları Türklerdeki birlik ve beraberliği temsilen yapılmış. Aynı zamanda bu aslan, yani bu heykelini gördüğünüz aslanlar Hititler zamanında kullanılan Hitit aslanı olarak geçiyor. 24 tane Oğuz boyunu temsil ettiğini söylemiştim. Aslanlı Yoldan ilerleyerek en uzun yekpare Türk bayrağını da ileride görüyoruz. Yaklaşınca onun da bilgisini vermeye çalışacağım size. Evet, bu aslan figürü için Hitit aslanı demiştim. Maraş aslanı da olarak da geçiyor. 24 tane aslan yolda var. Buradaki oturulu vaziyette olması aslında biraz daha barış, sükunet, yani ayakta olsa savaşı temsil edecek ama barışı temsil ediyor. Sakince duruyor aslanlar. Anıtkabir'e başlamışken aslında önce buranın yapılma aşamasından bahsetmek istiyorum. 10 Kasım 1938 Atatürk vefat ettikten sonra kendisi için bir anıt mezar düşüncesi var. Ancak bu 1941'de açılan bir yarışmayla ancak hayata geçmeye başlıyor. O yarışmaya bütün dünyadan, Türkiye'nin dışındaki işte İtalya'dan, Bulgaristan'dan 49 tane eser katılıyor. 1944'te seçim aşamaları tamamlanıyor ve Ankara'da Atatürk'ün sevdiği o zamanki adıyla Rasattepe'de, şu anki adıyla Anıttepe'de bu anıt mezar yapılmaya başlıyor. 1953 yılının Ekim ayında bitiyor ve 10 Kasım 1953'te Atatürk'ün naaşı Etnografya Müzesi'nden alınarak buraya Anıttepe'deki Anıtkabir'e taşınıyor. Anıtkabir tören meydanındayız şu anda ve Avrupa'nın en uzun bayrak direği 33.53 santimle yekpare yapılmış en uzun bayrak direği gördünüz. Tabii ki Mozolenin bulunduğu anıt kısmına gireceğiz. Ama önce şöyle bir meydanı göstermek istiyorum. Şöyle. Tam mozolenin karşısındaki bir anıt mezar daha var. Mozole daha var. Küçük. Orası da İsmet İnönü'nün. Burada aslında özellikle 60 ihtilalinden sonra 10-11 tane Cemal Gürsel dahil kişinin de anıt mezarı vardı. Ancak 1977'deki bir kanunla sadece Mustafa Kemal Atatürk ve İsmet İnönü'nün naaşlarının burada olmasına, diğerlerinin kaldırılmasına karar verildi. Buradaki her kulenin bir ismi var. Cumhuriyet, İnkılap, Barış, Mehmetçik. Bunları teker teker anlatmayacağım. Bir görsel koyacağım. Orada zaten hepsinin isimleri var. Evet, ama her kulenin de, kule dediğim bölüm şu bölüm. Kule deniyor. Her kulenin bir ismi var. Anıtkabir devamlı ziyaretçilerle dolup taşıyor. 2019 yılında 6,5 milyon kişi ziyaret etmiş Anıtkabir'i. Sadece 2021'in Şubat ayında 55 bin kişi ziyaret etmiş. Pandemi koşulları vesaire, onları da düşünecek olursak gerçekten muazzam bir rakam. Askerlerin nöbet değişimleri de var. Daha yakından olduğu zaman çekmeye çalışacağım. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün silah arkadaşı, en yakın arkadaşlarından bir tanesi İsmet İnönü'nün naaşı da tam mozolenin karşısında. Evet. Şu an mozolenin önündeyim. Bu bir anıt mozole bilindiği gibi. Aynı Mevlana'da olduğu şekilde gerçek mezar odası bu mozolenin altında yer alıyor. Ve Atatürk'ün naaşı orada toprağa gömülü bir vaziyette yatıyor. Ancak törenlerde kullanılması için böyle bir mozole yapılmış. Aynı eski Selçuklularda olduğu gibi, yani bir Selçuklu adeti yerine getirilmiş. Bütün Anıtkabir'in genelindeki süslemelerde olduğu gibi Hitit, Selçuklu, Osmanlı, eski Türk motifleri var bütün Anıtkabir'de. Anıtkabir'deki her duvar kabartmasının, her rölyefin bir anlamı var. Tabii ki bunlar için burayı ziyaret ettiğinizde araştırıp gelmenizi ve anlamlarını öğrenmenizi tavsiye ediyorum. Anıtkabir'in müze kısmı ne yazık ki kapalıymış pandemiden dolayı. Pandeminin ilk gününden beri kapalı. O yüzden müze kısmına giremedim. Ancak bu bölümde şimdi küçük bir es vereceğim. O müze kısmında özellikle Atatürk'ün gerçek naaşının saklı olduğu mezar odası bölümünden bir bölüm koyup orayı size göstermeye çalışacağım.
Atatürk'ün aziz naaşının yer aldığı mezar odası, mozole binasının içerisinde yer alan sembolik lahit taşının tam olarak 7 metre altında bulunmaktadır.
Mezar odası, Osmanlı ve Selçuklu mimarisine uygun olarak sekizgen şekilde inşa edilmiştir. Sekizgenlik, sonsuzluğu ve ölümsüzlüğü simgelemektedir. Etnografya Müzesi'ndeki geçici kabrinden alınan ve tahniti çözülerek İslami kurallara uygun olarak kefenlenen atamızın naaşı, 10 Kasım 1953 tarihinde 105 farklı noktadan getirilerek harmanlanan vatan toprağına emanet edilmiştir. Kırmızı sandukasının etrafında bulunan sarı pirinç vazolar içerisinde Türkiye Cumhuriyeti'nin 81 vilayetinden, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ve Azerbaycan'dan getirilen topraklar bulunmaktadır.
Evet arkadaşlar, bugün sizlere Anıtkabir'den, Anıttepe'den Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu, Büyük Önderimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün anıt mezarından bir video çekmeye çalıştım. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Aşağıda bir abone ol butonu var. Bir de beğenirseniz sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.